Biraderim bu adam şimdi bilgisayarı nasıl kullanması gerektiğini bilmediğinden dolayı beni çağırdı. Genelde hep ben masanın altında çalışıyordum ama artık bu biraz bıktırdı, anlatabiliyor muyum beni bu olaylar? Ben de şimdi bilgisayara geçiş operasyonu şeyden yapacağım. Nasılsınız, iyi misiniz? Chat size bir şey diyeceğim ha. Adama güvenmeyin. Adı Kaan değil. Üç ismi var. Gappar. Rüştü. Abdullah. Benim tek adım var ama. Çetin. Gelmeden bilgisayar yapmam lazım yoksa vuruyor beni. Kırbaca vuruyor. Yıllarca cüce dedi masanın altında efektleri o basıyor dedi. İnanmayın. Ne oynuyoruz mu? Canlarım şu an hiçbir şey oynayamıyoruz çünkü bilgisayar çöküş yaşadı. Şu anda bilgisayar çöktü. Bir şey diyeceğim. Benim kıpırdayabiliyor muyum ben? Kıpırdayabiliyor muyum ben? Bilgisayar şu an çöküş yaşı çöküş yaşıyor bilgisayar. Ben gör beni görüyor musunuz? Ses var tipimi nasıl durdu? Ben de durdum. Bilgisayar çöktü şu anda. Ya gelmeden yapamazsam beni döver çok fena. Ben bir O B S'i Bilgisayar ne dondu lan? Ne demedim ulan? İt ben yokken bilgisayarı demedim ulan sana. Bilgisayarı sen nasıl donduruyorsun? Bilgisayarı nasıl donduruyorsun lan? Çetin. Bak oğlum doğru yerini bil. Alo. Ya elektrik gitti geldi bir anda chat ya.